Kardeşim
Alfa mısın be? Her şeyi doğru doğru koyuyor çocuk.
İleriki dakikalarda facecam'li yerlerde başlıyor, sonuna kadar mutlaka izleyin.
İçimizden biri, biri.
Bazı yerlerde küfür ediyor olabilirim.
Yapmıyorsun.
Hani videoda başka yerler var ya.
Nerede bunlar, cümleye bak.
Etmek için doğdular. Üç tehlike.
Havada uçuyor niye?
Ya da ölecekler. Göç etmek
Kurt mu bu? Kurt adam mı bu?
Yok
için doğdular.
Hacker hacker.
Oğlum hacker nasıl oyunda uçabiliyor ki öyle?
Ya da ölecekler.
İşte
Korkunç rağmen ilerliyorlar.
Aa, kurt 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 kurt.
Kurt da var yerde.
Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar.
Aa.
Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar.
O zaman YouTube'da telif yok galiba.
Uzaydan geldiler. Hile yapmak için doğdular. Sadece bunun için yaşıyorlar. Çünkü oyun oynamayı bilmiyorlar.
ATV haber misin mübarek? Ne bu? Kafiyeler ne?
Sadece hile kullanıyorlar. Devam ediyorlar. Hile
Abi gece 3'te sandık var. Şimdi sana da bir tane ödül verirdim. Canımı sıkma benim. Bir yayın başı ekip değişen sonra premium kutusu. Yani.
Kullanmaya devam ediyorlar. Bakalım halen mi devam ediyorlar? Evet, halen devam ediyorlar.
Kurt mu seni kesti orada?
Yok.
Bakalım halen mi devam ediyorlar?
Hileci.
evet, halen devam ediyorlar.
Bak, duvar arkası vuruyor.
Asla video çektirmek istemiyorlar.
Blood, favori kurdun hangisiydi?
Kardeşim ama favori kurdum hayalet kurtu.
Oğlum Blood nasıl bir tip lan?
bak, İzle burayı izle bak bak.
Üstteki adam kim?
Şey get right. Gözlerimiz aynı bak.
Oha arkada yok yok solda.
Görmüyor musun?
Lan hayır, Zuma.
Ya sikeyim ya.
Oho, küfür var kardeşim bu videoda.
Oha. Yayınlamedik mi biz ya?
Küfür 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 var ama burada ya.
Aga.
Ne küfürdür arkadaş.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum abi. Ben küfre dayanamam.
Gerçekten böyle küfür olmaması lazım kardeş. Burada Bokluk var.
yani.
Bu ne ya?
Abi inanılmaz.
Bir daha açıyorum arkadaşlar. Duyun da gerçek yüzünü görün için.
Yok yok solda.
Görmüyor musun?
Bu arada bayağı kolsuzmuşsun.
Evet.
Ya Mami.
Mami sana sorduk mu?
Harbiden Mami ya.
Sikeyim ya.
Kanka senin biraz daha videolarını izlersem aile izliyor yeter. Aile izliyor kanka. Aile izliyor. Hiç gerek yok böyle biliyorsun böyle salak salak hareketlere. Biz senin böyle bir tip olduğunu bilseydik kusura bakma da hiç açmazdık yani bu videoyu. Özür diliyorum arkadaşlar.
Pardon kardeşim, kusura bakma.